Hayatım bakıyorum mutfağın yolunu bulabilmişsin.
Evet hayatım, tıpkı senin salonun yolunu bulduğun gibi. Serkan bekleseydin beraber içerdik.
Hadi ben kurt gibi acıktım ya. Ne yapayım vallahi gözüm döndü.
Ne konuştunuz o kadar? Bir saat oldu neredeyse. <laughs> İyice işkolik oldunuz ikiniz de.
Yani bu ay çok açıldık biliyorsun. Bir de bir proje var. Ona eğer şey yapabilirsem, satabilirsem yani iyi yırtarız.
Bana işi bıraktırmasaydın belki de o kadar zorlanmazdın.
Ha, biz beraber karar verdik yani ona. Sonra annelikten daha önemli bir iş mi var?
Aylardır deniyoruz Serkan. Bir şey oldu yok.
Merak etme, merak etme. Her şey yoluna girer. Sorun yok yani. Hayır.
Ha bir dakika, makarnaya geçmeden önce kısa bir hediye molası veriyoruz.
Tamam ya, ben bolognese makarnayı hediye olarak kabul ediyorum şu anda.
Tatam.
O ne ya?
İşte yıl dönümümüzde hediyelerimizi verememiştik ya. Bugün uygun olur diye düşündüm.
Allah. Önce.
Hadi al.
Önce ya.
Hadi açsana. Sevecek misin merak ediyorum.
Ay bu çok güzelmiş Yonca.
Gel sen takalım bakalım nasıl duracak onda.
Bakayım. Vay Yonca çok şık ama.
Çok güzel oldu.
Hakikaten çok güzel. Teşekkür ederim sana.
Güle güle kullan.
Hayatım.
Artık dakikalara dikkat eder, eve geç gelmez. Hadi öyle kuru kuru öpücüklü olmaz. Nerede benim hediyem?
Ne hediyesi?
İşte yıl dönümü hediyesi.
<laughs> Ya hayatım hani biz konuştuk ya önümüzdeki sene almayalım dedik geçen defa.
Şaka yapıyorsun Serkan, hadi çıkart hediyemi.
Yok bir tane niye şaka yapayım? Zaten benim vaktim yoktu. Önce baksana uyumaya vaktim yok ya.
Ya Serkan kandırıyorsun, hadi çıkart.
Ya yok hayatım niye kandırayım? Ama bak sen illa istiyorsan ben kredi kartımı vereyim sana. Sen git ne istiyorsan hani beğendiğin bir şey vardır onu al. Olur mu? Öyle yapalım en iyisi. Yonca şu şeyden getirsene. Şey peynir var ya. Şunun üstüne birazcık atayım. Hadi be bir tane. Hı? Hadi plan. Hadi aşkım. Getir onu bana. Hadi önce ya.
Sen al peyniri.
Sağ ol.
Konuşmalıydık. Ama korkuyordum. Bana tekrar yalan söylemesi mi yoksa gerçekleri anlatması mı daha korkunçtu bilmiyorum. Her gün daha çok aşık oluyorduk birbirimize. Bana baktığında kendimi dünyanın en güzel kadını sanıyordum. Peki ne değişti şimdi? Neyi kaybettik?
En son kiminle güldüğünü hatırlamayabilirsin. Ama seni kimin ağlattığını asla unutmazsın. Yok, açmıyor. Açmıyor. Neredesin Serkan? Açmıyor.
Tamam Yonca, sakin ol.
Açmıyor.
Sen de aramayı kes artık. Belki şimdi açmıyordur telefonu. Hem merak etme, o sana geri gelecek. Öyle veya böyle sana gelecek. Merak etme.
Nejat, ben onu çok seviyorum. Onu canımdan bile çok seviyorum, biliyor musun?
Biliyorum tatlım. Biliyorum. Ama artık senin de Serkan'la konuşman lazım. Hem onu bu kadar seviyorsun diye bazı şeylerin de üzerini örtbas edemezsin. Değil mi? Hı?
Hı. Ay senden de çok özür dilerim.
Allah Allah. O niye?
Ya kendi sorunlarımla sıktım seni. Senin zaten bir sürü sorunun var. Üstelik küçücük bir çocuğu büyütmeye çalışıyorsun tek başına.
Aşk olsun canım, dediğin şeye bak senin de. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Yani Ferit olmasaydı ben bu hayatta ne yapardım hiç bilmiyorum.
Arıyor. Alo Serkan. Canım neredesin sen?
Ya sen neredesin Yonca? Giriyorum eve, kapı duvar. Açan yok.
Tamam sakin ol. Ben biraz hava almaya çıktım. Ne var canım bunda?
Ya ne hava alması kızım? Saat kaç? Haberin var mı senin? Ne hava alması? Neredesin? Kim var yanında?
Nejat'la birlikteyiz. Çay içiyoruz sahilde. Uzakta değiliz zaten. Senin o her zaman içtiğimiz yer var ya, oradayız.
Ya ben eve geliyorum, kapıda kalıyorum diyorum. Sen çay içmeye gidiyorsun Yonca. Ne saçmalık bu ya? Eve gel hemen.
Tamam, tamam. Sen sinirlenme, biz kalkıyorduk zaten. Tamam, geliyorum ben de.
Hemen eve geliyorsun.
Tamam, geliyorum. Tamam, tamam.
Ne kadar usta borcumuz? Şöyle vereyim. Hadi sağ olasın. İyi akşamlar. Hadi gel.
Merhaba, iyi akşamlar. Nasıl Serkan?
İyi, yorgun işte, nasıl olsun.
Tamam o zaman ben tutmayayım sizi.
Eyvallah.
Tamam Necat'cığım.
Hadi iyi akşamlar.
Bana bak. Ne oluyoruz böyle gecenin bir saate? Nejat'la çay içmeler falan.
Allah Allah, canım istedi buluştum, ne var? Selim'le konuştum. Haftalardır seni fasıla göndermek yerine eve kapatıyormuşum.
Ne arıyorsun Selim'i ya? Ne arıyorsun sen Selim'i?
Ne yapıyorsun Serkan?
Niye arıyorsun arkadaşlarımızı? Niye beni rezil ediyorsun sen ya? Yeter artık be.
İğrenç kokuyorsun, ne sarhoş musun sen?
Bana bak, sen bana cevap vereceksin bir kere. Sen benim yokluğumu fırsat bilip gidip bu Nejat herifiyle ne buluşuyorsun?
O benim kuzenim, saçmalama.
Hadi oradan ya. Kuzeninmiş. Nereden kuzenin oluyor senin? Herifle kan bağı yok, bir şey yok. Adam evlatlık be. Sen evli bir kadın olduğunu unuttun. Elin herifleriyle çıktın, çaylar kahveler içiyorsun. Bu ne rahatlık ya?
Ne oldu canım? Kıskandın mı beni? Hı? Demek başkasıyla olmam seni kızdırıyor. Başka bir adamın bana ilgi duyması, bana hayran olması.
Sen ne diyorsun ya? He? Oyun mu oynamak istiyorsun?
Serkan!
Oyun mu oynamak istiyorsun?
Ay yapma Serkan!
Orospu gibi davranacaksın.
Serkan, Serkan yapma!
Ben sana orospu gibi davranırım ben sana.
Yapma! Bırak! Yapma! Yapma Serkan! Serkan! Yapma!
Ne oldu ya Yonca? Kaplan kesiliyordun. Şimdi kanatların kırıldı diye mi ağlıyorsun? Hı? Kendin ol artık ya. Böyle kendini küçük duruma düşürüyorsun. Birazcık kendin ol, kendin. Böyle biri değilsin sen.
Peki sen bu musun? Bu benim aşık olduğum, hayran olduğum adam sen misin yani?
Sen değil misin ya beni tahrik eden, orospu gibi davranan? Ne anlatıyorsun?
O yüzden mi böyle insanlıktan çıktın, bana hayvan gibi davrandın?
Ben sana nasıl gerekiyorsa öyle davrandım. Senin istediğin gibi davrandım ben sana, tamam mı?
Esas ben sana senin istediğin gibi davrandım. Ama sana yetmedi değil mi? Yetmedi. Hala aklın senin hastalıklı fantazilerde, ilişkilerde, başka vücutlarda aklın.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun? Başladın yine paranoyak paranoyak konuşmaya. Kıskançlık tripleri falan. Ne oluyoruz?
Bana hasta muamelesi yapma Serkan. Bu sefer benden kaçamayacaksın.
Ne kaçacağım ben senden ya? Al işte karşındayım.
Peki madem karşımdasın o zaman cevap ver bana. Bu akşam neredeydin sen?
Allah. Hem orospu gibi davranacaksın, bir de beni sorguya çekeceksin, öyle mi? Hastasın sen kızım. Sen hastasın.
Hastayım evet. Evet hastayım. O yüzden şimdi bana tane tane anlatacaksın. O ceketinin cebinde bulduğum kelebek kolyeyi kime aldın? Bu akşam fasıla gidiyorum diye kimin yanına koştun? Ve haftalardır iş toplantısına gidiyorum diye kimin yanına gidiyorsun? Bana bunların hepsini anlatacaksın tane tane.
Yeter artık ya. Yeter artık ya. Ben senin gibi paranoyak hasta bir kadınla uğraşamam ya. Yeter be!
Serkan nereye gidiyorsun? Söyleyeceklerim daha bitmedi. Bana bir açıklama yapman gerekiyor.
Açıklama mı? Açıklama yapayım ben sana. Hem de tek tek, tane tane yapayım. Ben senin gibi zır deli, senin gibi ruh hastası bir kadınla aynı evde olmak istemiyorum. Aldın mı açıklamanı?
Serkan, Serkan tamam dur ya ne olur yalvarırım dur gitme. Ben bütün söylediklerimi geri alıyorum tamam mı? Bir daha bir şey sormayacağım sana, eşyalarını karıştırmayacağım. Gitme. Dur. Dur nereye gidiyorsun? Serkan. Serkan lütfen. Özür dilerim Serkan. Abartmış olabilirim Serkan. Serkan! Aşağılık herif. Pislik. Ne oldu götün yemedi değil mi? Yalanların yüzüne vurulunca arkana bakmadan kaçtın gittin.
Yonca ne işin var senin burada? Kafayı sıyırdın sen herhalde. Gece gece evimi mi basmaya geldin?
Sabahki konuşmamızı tamamlamaya geldim. Hem seninle hem Serkan'la hesaplaşacağız.
Ne Serkan'ı be? Serkan falan yok.
Serkan!
Çek git şuradan be! Ne Serkan'ı?
Serkan neredesin? Konuşmamız lazım.
Bana bak! Kime diyorum ben?
Yonca.
Çıksana gitsene evimden.
Yonca ne olur yardım et.
Kime diyorum?
Ne olur.
Enişte neyiniz var? Ne oldu?
Bırak sana kocamı rahat bıraksana be. Çık git şöyle vallahi polis çağıracağım şimdi. Geç sen de şöyle geç.
Çağırsana hadi çağır da görsünler Rıfat enişteye yaptıklarını.
Gitsene sen benim evimden ya. Git kendi kocanın pisliklerini temizle.
Ne diyorsun sen ya?
Git karıların koynunda ara kocanı diyorum. Hadi yürü.
Bana bak ağzını topla. Uzak dur benim evliliğimden.
Lan cezası embesil ya. Dur dur. Şimdi sana bir adres vereceğim. Götünü yiyorsa eğer gidersin kocanı o adreste bulursun.
Yonca?
Seda, senin ne işin var burada?
Asıl senin ne işin var burada?
Sen burada mı oturuyorsun?
Evet Yonca, yeni taşındım. Hadi Yoncacığım, çok yorgunum, yatacağım.
Vildan abla bu adresi verdi bana.
Yoncacığım çok geç oldu bak. Yarın konuşuruz, tamam mı?
Ha Seda bir dakika. Sensin. Kocamı baştan çıkaran kaltak sensin.
Yonca bak öyle...
Yonca açık.
Sonsuza dek sürer mi bu oyun, beni ne sandın? Gözlerime bakarken bile başkasındaydın.
Yonca açık. Kızım. Orospunun önde gideni
Çocuk gibi beni kandırdın.
Sen hiç gözüme göz. Hadi.
Ne yapıyorsun ya Yonca?
Aşk uykusundan uyanamadım. Perişanım, perişanım. Ölesim var, perişanım, perişanım. Ah yıkıldım, perişanım.
Bak yine arıyor. Hala konuşmayacak mısın Serkan'la?
Daha değil. Benim eve gitmeden önce biraz sakinleşmem gerekiyor.
Nasıl yani? Hiçbir şey olmamış gibi eve geri dönmeyi mi planlıyorsun?
Evet. O kadar kolay mı pes edeceğim yani? Her şeyimle savaşacağım.
Yonca, yalvarırım kendine gel. Bu yaptıklarından sonra o adama nasıl geri dönersin?
Ben Serkansız yaşayamam. Yaşayamam.
Tatlım farkında değilsin ama sen onunla yaşayamıyorsun. O gününü gün ederken, istediği gibi yaşarken sen kendini diri diri toprağa gömüyorsun. Yapma.
Sen aşk nedir biliyor musun Nejat? Ne demek olduğunu biliyor musun aşkın? Aşk bir an bile vazgeçmemek demek. Her an onu düşünmek. Onunla kalkmak, onunla yatmak, onsuz nefes bile alamamak demek aşk. Sen bunları bilebiliyor musun acaba?
Gayet iyi biliyorum Yonca. Gayet iyi biliyorum. Sana acı vermesine rağmen, onunla birlikte olamayacağını bilmene rağmen vazgeçmeden sevmek ne demek? Herkesten iyi biliyorum.
Yonca! Yonca orada olduğunu biliyorum. Aç şu kapıyı Yonca.
Yonca gitme. Lütfen.
Yonca! Aç konuşalım. Yonca!
Serkan niye geldin? Ha?
Hadi ne olur bak beni dinle lütfen.
Ne istiyorsun?
Lütfen beni dinle. Ne olur evimize gidelim hadi.
Ben gitmek istemiyorum oraya.
Ne olursun hayatım bak.
Yalan söyledin bana, kandırıyorsun beni.
Hayır ben sana yalan söylemedim.
Hayır kandırıyorsun beni.
Ne anlattığını bile bilmiyorum. Hadi bizim hadi. Hadi lütfen lütfen gel evimize gidelim. Ben birkaç gün izin alacağım. Tamam mı? Hep beraber tatil yaparız gel bebeğim hadi. Hadi bir tane.